Siyaset arenasında seçim gerginliği devam ediyor. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun son dönemde paylaştığı videoların ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan tazminat davası açmıştı. Seçim sonucu anketinde dikkat çeken sonuçlar var. Gezici Araştırma tarafından yapılan ankette AK Parti ile CHP arasındaki oy oranı dikkat çekti. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Kulislerde Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olacağı konuşulurken Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın da adı geçiyor. Gezici Araştırma vatandaşa bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirdiniz sorusunu sordu. Gezici Araştırma tarafından yapılan ankette birinci parti AK Parti oldu. CHP ikinci, İyi Parti de üçüncü parti oldu. Bu ankete göre MHP'nin oyları HDP'nin gerisinde kaldı. AK Parti'nin oy oranı %31,3 olurken CHP'nin oy oranı %27,2 oldu. Meral Akşener liderliğindeki İyi Parti'nin oy oranı %12,1 olurken HDP %11,5 oy aldı. Devlet Bahçeli yönetimindeki MHP'nin oyu %8,1'de kaldı. Ali Babacan'ın genel başkanlığını yaptığı Deva Partisi Gezici seçim anketine göre %2,1 oy alırken eski başbakanlardan Ahmet Davutoğlu'nun partisi %1,4 oranında oy aldı. Eski Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce'nin partisi Memleket Partisi %1,3 oy oranında kaldı. Ümit Özdağ'ın genel başkanlığını yaptığı Zafer Partisi de son seçim anketine göre %1,1 oy aldı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.